Konut piyasasında son durum e, başlığıyla başlayalım isterseniz. E, geçtiğimiz yayından bu zamana yaklaşık bir aylık bir süre içerisinde piyasada nasıl bir durum var? E, malum yaz aylarındayız. Biraz daha hareketlenmiş olabilir. E, evlilik sezonunun açıldığı ve yeni evlerin kurulduğu bir dönemdeyiz. E, piyasa bunu pozitif olarak yorumladı mı geçmiş yıllara kıyasla?
Sanırım evlilikler de olmuyor. <laughs> Piyasa, piyasa oldukça yavaş hareket ediyor.
<chuckles>
Geçen aydan bu yana aslında değişmeyen tek şey piyasanın çok süt liman şeklinde ilerlediği. Normal e, resmi kayıtlara baktığımız zaman nakit konut satışları seyrinde devam ediyor. Konut kredili satışlar, yani kredi kullanılan satışların toplamın içerisindeki payının yüzde dokuzlar civarında olduğunu görüyoruz. Konut satışları aylık ortalamasında baktığımız zaman tamamen ay ortalamasının çok az altında olsa da ay ortalamasına çok yakın seyrediyor. Ama burada değişen bir şey var. Tabii arsa ve tarla satışlarındaki artış trendi yavaşlamış gibi gözüküyor. Eskiden buradaki artış daha fazlaydı. Burada bir yavaşlama olmaya başladı. Yani orası da artık konut piyasası gibi duraksamaya başlıyor. Biliyorsunuz pandemi sonrasında konuttan birazcık arsa ve tarlaya geçiş olmuştu. Sonrasında da konut fiyatlarının çok artışıyla konuttan yararlanamayan yatırımcılar bu defa arsa ve tarlaya ilgi göstermişti. Ama şimdi ilgi bütün gayrimenkul türlerine doğru azalmış durumda. Yani ihtiyaca yönelik olan konut satışları devam ediyor, bunu söyleyebiliriz. Ama konut fiyatlarında bir değişim var. Özellikle reel tarafta baktığımız zaman yüzde kırk sekiz, nominal tarafta baktığımız zaman yüzde kırk sekizlerde ama reel tarafta baktığımız zaman eksi yüzde on iki buçuk, yüzde on üçlere gelmiş durumda. Bunu biraz eskiye doğru bakıp karşılaştıralım. iki bin on dokuz Türkiye'de konut fiyatlarının reelde en çok gerilediği dönemdi. O dönem içerisinde baktığımız zaman eksi yüzde on beşe kadar gerilemişti reel konut fiyatları. Şimdi iki puan kaldı. Yani iki puan daha düştüğü takdirde iki bin on dokuzdaki dip seviyeyi göreceğiz. Tabii dip seviye derken biz iki bin on birden bu yana bakabiliyoruz. Yani son on dört yıllık sürecin içerisinde değerlendiriyoruz. Önceki dönemlere ilişkin Türkiye'de konut fiyat indeksleri olmadığı için karşılaştırma yapamıyoruz. Ama bu on dört sene içerisinde bir dip iki bin on dokuzdu, ikinci dip şu an gibi gözüküyor. Buradan daha ne kadar devam eder?
bir iki puan daha devam ederse dip seviyeye gelmiş olacağız. Ama bundan sonraki süreçte daha da gerilerse konut piyasası özellikle alıcı açısından çok avantajlı hale gelmeye başlayacak. Ama diğer yayınlarda da söylediğimiz gibi şu an alanlar hala kazanamıyor. Onların kazanması için ciddi bir zamana daha ihtiyaç var. Bu da bir, bir buçuk senelik bir zamandan bahsediyoruz. Burada tabii konut fiyatlarındaki reel olarak gerileme üreticiyi zorlar, zorlaştırıyor. Üretim açısından bir defa dövize eskiden endeksli olarak artan malzeme fiyatları artık dövizin üzerinde artış gösteriyor. Ama yatırımcıların da bakış açısı hep şöyle: üretim tarafında şu kadar dolar diyorlar. Yani bin dolara maliyeti diyorlar. Ama üretim tarafındaki maliyet işte bin dolar, bin beş dolar, bin on dolar sürekli artış halinde. Bunu alıcıya ikna etmekte zorlanıyor yatırımcılar. Bu da şimdiye kadar bir parça normale yakınsasa da bundan sonraki tarihlerde göreceğimiz şey, üreticiler de bu durumda yatırım iştahında olmayacaklar. Bu da Türkiye için başka bir sorunu arkasından getirecek. Bu defa az arz tarafında gerileme olmaya başlayacak. Bu da tabii bugün olacak bir durum değil ama belki iki çeyrek, üç çeyrek sonra karşı karşıya kalacağımız bir durum olabilir. Bu durum devam ettiği müddetçe diyelim.
Eee, evet, eee, aslında sizin de yakın zamanda paylaşmış olduğunuz bir istatistik de vardı. Belki burada buna da değinebiliriz. Hani, eee, bir gram altın başına, eee, metrekare fiyatlarının, eee, oranı. Burada da tarihsel ortalamaların çok altına inildiğimiz bir dönemi yaşıyoruz, eee, bildiğim kadarıyla. Eee, bu konuda da belirtmek istediğiniz bir şey var mıdır? Burada altının da tabii yükselişinin bir etkisi olduğunu söylemek gerekir diye düşünüyorum herhalde.
Önemli bir etkisi var gerçekten. Çünkü Türkiye ortalaması on dört buçuk gram altın. Bunu da söyleyelim. Türkiye'de ortalama bir konutun metrekare birim fiyatını altının fiyatıyla karşılaştırıyoruz. Bu defa karşılaştırdığımızda Türkiye ortalamasında ortalama bir konutu on dört buçuk gram altın verdiğiniz takdirde bir metrekaresini satın alabiliyorsunuz. Şu an ortalama on iki buçuk gram altına geriledi. En dip seviyesine dersek yedi buçuk sekiz gram altınlara kadar indiği dönemler oluyor. Ama burada sizin bahsettiğiniz gibi altın fiyatındaki artış bunu tetikliyor. Ama buna rağmen bu seviyelerde kalırsa daha dip seviyeye gidemeyecek gibi. Altın tarafında fiyatlarda bir değişme olduğu takdirde bu hızlı bir şekilde on dört on beş grama doğru gidebilir. Burada da altın yatırımı yapıp ama daha sonrasında buradan konut yatırımına dönmeyi düşünenler için dikkatli olunması gereken bir döneme işaret ediyor bence.
Evet. Eee, burada, eee, şu an aslında altın yatırımcılarının konut yatırımına dönerse bir noktada daha iyi kârlar elde edebileceğini, eee, belirtiyoruz. Peki, eee, burada aslında sorulardan biri de gelecek aç, üç ay içerisinde var olan evini elden çıkarmak isteyen, eee, birisi ne yapmalı şu an için? Tabii ki alımlarda söz konusu ama satış için, eee, uygun bir dönemde miyiz? Eee, eğer bu, ııı, meblağa üç aylık gibi bir sürede ihtiyacımız varsa.
Satış açısından bir defa satış süreleri çok uzamış durumda. Önceki dönemlerle karşılaştırdığımız zaman Türkiye'de ortalama bir konutu elli günde elden çıkartabiliyordunuz. Yani bir buçuk ay içerisinde elden çıkartabiliyordunuz. Bugün iki ayı geçmiş durumda, yetmiş günlere gelmiş durumda. Bu tabii Türkiye ortalaması. Bazı illerde seksen beş günlere kadar, yani üç aya kadar uzayabiliyor. O halde satmak için satıcılar çok kolay bir durumda değil. Bir defa alıcı sayısı azalmış durumda, kredi kanalları kapanmış durumda. Herkes nakitle almaya çalışıyor. Nakiti olanın da çok iyi bir alternatifi var: mevduat. Sat-, parası, para sahipleri, yatırım yapacak kişiler parasını mevduata değerlendiriyor, parasını orada arttırıyor. Çünkü konuta yatırım yaptığı takdirde bizim grafiklerimizi izleyenler bunu çok iyi görüyorlar. Hızlı bir süreçte de kâra geçemeyecekler. Onun için şu an parasıyla bekleyenler için belki almak için değil, beklemek için biraz daha zaman var diyebiliriz. Ama önümüzdeki üç ay içerisinde şu an birisi elinden gayrimenkulü çıkarttı. Neye yatırım yapacak? Onu tabii sizin yayınlarınızı izleyerek karar verecek. Ama yeniden bir konut alacaksa çok zaman kaybetmesin demeyeceğim. Önceki dönemlerde bunu söylüyordum. Konut fiyatları çok hızlı değiştiği zaman konutunuzu elden çıkardığınız zaman başka bir konutu alabilmek için hızlı hareket etmeniz gerekiyordu. Ama bu dönem öyle bir dönem değil. Hatta bu dönemde gayrimenkul iyi fiyattan alıcı bulabiliyorsanız, bu da çok zor tabii bu arada. Gayrimenkulünüzü en azından ederini bulabildiğini düşünüyorsanız elden çıkarttıktan sonra bir süre sizlerin yayınlarını izleyerek başka yatırım araçlarında değerlendirip üç ay dört ay sonra yeniden konut piyasasına bakabilir. Konut piyasasındaki tahminimiz beş altı ay daha bu şekilde seyredeceği yönünde piyasada herhangi bir dinamik de değişim olmazsa.
Evet, burada belki de daha düşük meblağlara konut satışı gerçekleştirip devamında, eee, buradan gelecek gelirle aslında o düşük olan, eee, getiriyi faiz veya diğer yatırım araçlarında tekrardan da belki de kâra geçecek şekilde değerlendirebilir, eee, yatırımcılar. Eee, bunu da vurgulamak gerekiyor. Zaten, eee, işin biraz zor kısmı da bu süreci yönetebilmek diye, eee, düşünüyorum. Eee, burada, eee, bir de şuna da değinelim. Eee, özellikle ipotekli satışlarda, eee, var olan bir aşağı, eee, düşüş trendi var son bir yıl toplamına baktığımız zaman. İpoteksiz tarafta da aksine, eee, bu yılın, eee, başından itibaren bir yükseliş trendi var. Eee, bunun bu şekilde ilerlemesi, eee, bekleniyor mu? Tekrardan biz, eee, bu zirvelere doğru bir yolculuğa çıkabilir miyiz Celal Bey?
Şimdi şöyle bir bakarsak, yani yine iki bin on bire doğru götürdüğümüz zaman verilerimizi, bizim aylık ortalamada Türkiye'de yüz bin civarında bir konut satışımız var. Burada faizler çok düşük olursa, konut kredisine erişim çok kolay olursa bu rakam yukarılara doğru çıkıyor. Ama yukarılara doğru çıkarken tamamı konut kredili satışlardan çıkmıyor. Yani nakit konut satışlarından çalarak kredili konut satışlarına çıkıyor. Bizim elimizde yüz binlik bir satış var. Bunun on binlik olanı bugün kredili, doksan binlik olanı nakit. Ama konut kredisi faiz oranları çok düşük olduğu zaman bu defa kredili olan kırk bine yükseliyor, nakit olan altmış bine azalıyor. Yani parası olan kişi kredi kullanmaya başlıyor. Burada şöyle bir yanılgı var. Konut kredisi faiz oranları düştüğü zaman konut alamayacak kişiler konut alabilecek gibi bir yanlış algı var. Aslında piyasalarda bu böyle gerçekleşmiyor. Piyasada yine konut alabilecek olan kişiler daha ucuz konut kredisi imkanlarını bulduğu zaman bunu kullanmaya doğru yöneliyor. Bu da aslında piyasada her zaman yaşadığımız bir durum. Tabii ki burada çok özel koşullar yaratıldığı takdirde konut kredisi faiz oranları normal piyasadaki faiz oranlarının çok çok altına indirildiği takdirde bu defa konut kredisi kullanamayacak olan kişiler de kullanmaya başlıyor. Şimdi bu veriye baktığımız zaman ipoteksiz konut satışları, yani nakit konut satışlarındaki artış bu sebeple artmaya devam ediyor. Şimdi uygulamalardan bir tanesi faiz oranı. Faiz oranı bugün baktığımız zaman konut kredilerinde aylıkta üç nokta ikinin altında bir faiz oranıyla karşılaşmıyoruz. Bu bazı bankalarda dört buçuklara kadar çıkabiliyor. İkinci bir uygulama ise buradaki bu durumu yaratan şeylerden bir tanesi her bankanın konut kredisi kullanımında iştahlı olmaması. Üçüncü bir durumsa bu tablo tabii çok uzun vadeli bir tabloydu. Sizin göstermiş olduğunuz iki bin on birden bu yana gösteriyoruz. Bu süre içerisinde B D D K iki, birinci bir de bir tane konutu olan kişilere uyguladığı artış. Yani eğer bir konutunuz varsa ikinci bir konutu almak istiyorsanız bu defa sizin konut kredisi kullanımınızı yüzde yetmiş beş oranında daraltıyor. Bu da normalde beş milyon liralık bir konut için bir başvuran kişi dört milyon lira konut kredisi kullanabilirken bu kişilerin sadece sekiz yüz dokuz yüz bin lira civarında bir konut kredisi kullanabilmesine imkan sağlıyor. Bu da toplam konutun fiyatının içerisinde daha az bir kısım tuttuğu için bu da zaten bu tarzda konut yapı-, yatırımı yapacak olan kişiler bankalara başvurduğunda kredi de kullanamayacak duruma geliyorlarsa bu defa ne yapıyorlar? beş milyon liralık bir konut almak yerine nakitleriyle dört nokta iki milyon liralık bir konut almayı tercih edebiliyorlar. Buradaki değişimin aslında altında yatan sebepler kısaca böyle diyebiliriz.
Eee, çok ce-, teşekkürler Celal Bey. Son olarak şunu da sormuş olayım aslında. Sizin de belirttiğiniz, e, bir unsur vardı. Burada ortalama bir evin, e, on dokuz, e, beş, e, on beş virgül dokuz, e, yıllık bir asgari ücrete tekabül ettiğini görüyorduk. E, şu anda, e, asgari ücreti de zam, e, için belli bir, e, talep var. Hem DİSK tarafında hem, e, muhalefet partileri tarafında. E, bu tarafta, e, yapılacak bir iyileştirmenin tabii ki, e, belki de konut piyasasına da, e, etkisi olabilir mi? E, buradaki, e, ücretlerin, e, tekrardan yukarı yönlü, e, gitmesini ve bu trendin tekrardan yukarı yönlü dönmesine sağlar mı diye de sormuş olayım.
Şimdi trend şu an yukarıya doğru devam ediyor. Çünkü asgari ücretteki değişim yıldan yıla ya da işte yıl içerisinde bir defa daha yapılması takdirde burada bir değişim görüyoruz. Zaten burada bir testere şeklinde bir durum olmasının da sebebi bu. Burada tabii konut fiyatları sürekli arttığı ve asgari ücret değişmediği için şu an trend yukarıya doğru gözüküyor. Bu yıl başında on beş yılın altına inmişti. Türkiye'de biz böyle on beş yıllık bir döneme baktığımız zaman asgari ücretin toplamıyla on beş yıllık asgari ücretle bir konutun, Türkiye'de ortalama bir konutun alınabildiğini görüyoruz. Ama bu iki bin yirmi öncesindeki dönemde on bir buçuk on iki yıllara kadar gerilemişti. Ama iki bin yirmi sonrasında da yirmi yedi yıla kadar çıkmıştı. Yani en üst noktası yirmi yedi yıl, en alt noktası on bir yıllık. Yani arada neredeyse on altı yıllık bir dönem kadar bir volatilite var diyebiliriz. Şu an on beş nokta dokuz yılda aslında ortalamaya oldukça yakın. Ama maaş artışları olmadığı takdirde yıl sonuna doğru belki on altı on yedi yıla doğru yaklaşmış olacak. Ama artık enflasyon gerilemeye başladıkça buradaki zikzaklar da azalmaya başlayacak. Aynı iki bin on dört döneminden önceki dönemdeki gibi daha küçük hareketlerle yıl başında kendisini ayarladığı bir sürece doğru girebilir. Ama şu an bundan sonra konut fiyatlarında ani bir artış olmaz ise bu dengede devam edebilir. Ama ani bir artış olursa, ki bunun olması için şu an herhangi bir durum gözükmüyor, bu defa yukarıya doğru zıplayacaktır. Ama beklentimiz inşallah şöyle olur. Asgari ücretteki düzeltmelerle birlikte aşağıya doğru bir hareket yapar.